İlk olarak ödevlerden bahsetmek istiyorum hocam. Ödevlerle ilgili ne, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ödevler hayatın birer prototipidir. Yani devamlı işe giden baba veya anne veya eve ekmek getiren, o evde yaşayan bir üyenin e, ödevleri, görevleri birebir öğrenciyle aynıdır aslında. O öğrenci hayatta e, daha sonra hata affetmeyen davranışları okul, sınıf sıralarında hata affeder şekilde veriliyor önce.
Hı hı.
Yani <clears throat> otuz soru ödev verildi diyelim. Öğrenci ilk soruyu yapamazsa hemen demoralize oluyor. O yüzden öğretmenlerimizden özellikle rica ediyorum.
Hı hı.
İlk iki üç soruyu, bir iki üç beş soru bile olabilir. Yani bunu yapılabilir günün özeti şeklinde. Biraz daha kolaydan zora sıralama halinde gitsinler. Aksi halde demoralize olan öğrenci ödevi bırakacak, sorumluluğu bırakınca veli üzerine gidecek. Daha sonra büyük çatışmalar olacaktır. O yüzden öğrettiklerinizin bir nevi tekrarı şeklinde sorulmalı. Öğrenciler de bu benim gelecekteki hayatıma birer hazırlık.
Hı hı.
Hata da yapabilirim.
Kesinlikle.
Hata yaptığı için, denediği için öğrencilerimiz takdir edilmeli. Ee, arkadaşları tarafından ya sen de affedersin kas kafalısın, bu gerizekalısın, bunu yapamayacak ne var dememeli.
Kesinlikle. Hı hı.
Arkadaşım ben bu soruda şu formülden faydalandım. İstersen bir daha dene. Buna benzer soruları çöz. Kişilerimiz günümüzde öğrencilikten başlayarak denedikleri için takdir edilirlerse ödevleri yapmadıkları kısım değil de yaptıkları yüzüne vurulursa, yüzüne söylenirse o zaman der ki ben on sorudan yedisini yaptım.
Hı hı.
Allah bereket versin, denedim. Kalan üç soruyu da yüzde otuzunu da e, elbette konu eksiğim olabilir, bilgi eksiğim olabilir, dikkat dağınıklığı olabilir, öğrenme güçlüğü olabilir.
Hı hı.
O zaman da gerekli düzeltmeler için e, profesyonellerden, eğitim koçluğu hizmeti veren profesyonellerden, psikologlardan, özel ders veya bu temel lise tarzı bazı ek ilave hizmet veren kurumlardan veya kişilerden fayda görebilirler.
Anladım.
Sonuçta aileler hem öğretmenlik yapmaya çalışıyor, hem annelik, hem psikologluk. Çocuk da bir karmaşa yaşıyor.
Kesinlikle.
Ya ben annemi istiyorum diyor ya. Yani benim heh, ödev yaptırmasınlar.
Kesinlikle. Ödev yaptırmasın.
Çünkü neden? O çocuk, çocuğun ödevi, o sorumluluğu almalı. Yapmadıysa bile ertesi gün sınıf içinde O sorumluluğun hesabını vermeli.
Kesinlikle yaptıkları ve yapamadıklarının.
Ben yaptım diyebilmeli, yapamadım diyebilmeli. Yapamadığını söyleyen kişiler takdir edilmeli. Yoksa e, yani arkadaşından kopya çekerek, bakarak, işte ne bileyim birebir geçirerek bu iş olmaz.
Evet.
Ben şunu şöyle çözdüm. Ve öğrenciler ödev yaparken birebir öğretmenin metoduyla değil, farklı yöntemlerle de çözebilmeleri gerekiyor.
Çok güzel bir yere değindiniz. Ee, öğretmenin metodunu kullanmak aslında bizim eğitim sistemimizin yine büyük bir sıkıntısı. Ben öğretmenleri çok müfredatçı görüyorum öncelikle. Bu müfredatçılık bitmediği sürece eğitimde gerçek bir başarı yakalanacak.